Arkadaşlar dik tutuyoruz. Böyle ya da böyle olmaması, göğüs kafesinin tam havalanabilmesi ve sakin olmak. Ee, alveolün oradan dönmemesi için, tamamen alveolün içini temizleyip gelmesi için ağzımızla hava almayacak şekilde her yanını sarmamız çok önemli. Böyle şey hastalara tarif ederken pipetten, paket sütlerden pipetten çeker gibi diye tarif ederim. Ya da sigarayı çeker gibi diye böyle çekmeyi tarif ederim. Bu şekilde. Bak yorulmuşum. Burundan veriyorum, boşalttım. Kapasitenin dolma e, alanını, ventilasyon alanını arttırıyorum. Çekip tutabildiğim kadar pıt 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 içeride baloncuklar açılıyor. üç yüz milyon alveol var ve ben de Musab olmasa belki farkına varmayacaktım. Çeviriyorum. Yani bunu on beş yirmi kez yorulana kadar yapıyorum. Böyle burnumdan verip bu şekilde yoruldum, başın dönebilir, göğsünü ağrıyabilir. İlk başlarda çok normal çünkü yıllardır tembelleşen, çalışmayan bölgeler çalışmaya başlıyor. Sonra